Video. Oha!
Speed açıyor.
Hacker! Oha! Oha arkadaşlar. Gördünüz, gördünüz, gördünüz. Hacker oç. Oç. Bakın. İşte M C S İşte işte bir M C S G klasiği.
Bunu ben banlatırım.
Bunu videonun başına koyacağım. Merhaba arkadaşlar, benim adım mister Yucel bu, bu, ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in yeni bir bölümünde arkadaşlar, yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen Emir.
Aynen.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ee, Zone seksen beş Revamped e, map'indeyiz. Bugünkü konum e, mister Yucel hakkında, kendi hakkında konulardan bahsedeceğim. Bundan sonraki bölümde e, Default Pack'imi paylaşacağım arkadaşlar. Bunu bilmiş olun yani.
Ya ben arkadaki chest'e gittim.
Hop o abi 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 F N S.
Çakmak aldım.
F N S.
Arkana git. Arkana git. Bir koydum sana.
Gel gel gel.
Koydum sana.
Otobüse gidiyorum. Koş koş koş. Da, ha, koş koş koş.
Adam geliyor bizim rotaya.
Şimdi sen arkadaki tir, tir bana al bak. Sen şuradaki tir bana al. Sen onunla kapış.
Adam
Sonra adamı buraya çek.
Adam geldi, adam geldi sana. Vur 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 Joker.
Gitti, tamamdır.
Dur. E, F N S istiyor mu?
Al sen alma.
Kılıç var mı kılıç?
Yok kılıç yok da şurada şurada şurada. Konuşamadım heyecandan çıkacak ya. Şuradaki şuradaki chest'te vardır. Yoktur ya. Allah Allah belamı vermesin. Neyse, sen şuradaki tier bana bak hemen. Ben de şuradaki şuradakine bakayım. Veya ben bakmayayım, ben tier gidiyorum. Yallah şoför. Bak orada bak şimdi burada bir yerde e, bir tane tier bir vardı. Onları al sen.
Al onu. Yapıl var mı?
Maalesef bana. De e, sana da buluruz ya. Tier iki çok.
Dur şurada şey var.
Bak sana sen kılıç var mı sende?
Yok bende.
Kılıç yok mu? Tamam. Burada yapı var.
Şuraya gidelim. Burada chest vardı. Heh, tamam balta buldum.
Bunu at. Bunu ekle. Bunu at.
Iron var mı iron?
Yoksa. Hadi gidelim.
Şu gold'u atma lan.
Ee, arkadaşlar videonun arkasına e, şarkı biraz ses fazla geliyormuş. Ben de bunu öğrendim videolarımdan.
Ben söyledim.
Aynen biraz sesi e, Camtasia'dan iki yapacağım. Kendi sesimi full yapacağım. Kusura bakmayın o videolar içinde. Ben neredeyse full setim de <laughs> chestplate'im ezik. Şurada bir tane daha chest vardı.
Burada bizim
Come five plugin. O şarkıyı çok seviyorum var ya. Online.
aha chest.
Aa. Sen neredesin?
Üste çıktım.
Ben de geldim tamam. Ee, baş, ba, bir chestplate bulayım öyle başlayayım. Ya uçağa.
Aa iki tane chest. Anam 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 anam.
Anneciğim, on dakika sonra çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim. Şey, uçağa gidelim.
Dur bekle. Şunları giyelim.
Ben uçaktayım.
Geliyorum arkandan. Benim iron chestplate'im var.
Tamam tamam.
İki iron var bende.
Tamam gidelim, sıkıntı yok. O zaman bana, bana bir taş kılıç bir de chestplate lazım.
Tahta kılıç mı var sende?
Al taş kılıç. Tamam.
Tahtayı atsana bana.
Bir chest'te.
Chest'e.
Chest'te bir, bir tane daha var hatta. Şuradaki buradakileri almalılarsa süperler almışlar.
Aynen alınmış. Alınmış gibi. Gibi gibi.
Ben şuradaki T R T'yi alıyorum.
Alınmış.
Bilgisayar kasıyor benim ya. Bekle benim. Ben ağaca çıktım.
Benim de biraz kasıyor.
Aa, oradan buraya.
Buradaki alınmış mı? Buradaki alınmıştır.
Yay var mı sende?
Sıkıntı mı? Var.
Team diyorlar. Çekme, çakmak var mı?
Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Alo arkadaşlar, geldim.
otuz bir.
Ee, geldim. Ayberk aradı. Ayberk'e birazdan çağrı ekleyeceğim de şu an videodayım dedim. Kusura bakmasın. Kusura bakma kanka. Allah.
Adam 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 geldi.
Nerede?
Alalım şunu.
Tamam. Onu mu?
Hmm. Dur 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 dur.
yüz dokuz kazanması var, dur.
Hop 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 hop.
Abi. No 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 no.
Team dediğim. Hop geçirebilirsem.
Abi yaktı beni.
Allah. Çık çık.
Ben gap yemeyeceğim gapıda.
Hop hop hop. Çok güzel ok kullan.
Şöyle dur.
Öleceğim.
Ya dur, alırım ben bunu ya.
Öleceğim öleceğim. Çok iyi ok kullanıyor.
Çok çok yok yok ok falan iyi kullan. Dur yakacak.
Hop ben yandım vallahi. Öleceğim. Ben öleceğim. Aha. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. G G. Gittim ben.
Bu da gitti. Sen gittin, bu da gitti.
Ok yok mu? Bende ok var, git onları al. Hop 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 G G olacağım.
Adama vuramadım, aldım.
Git benim itemleri al. Bende şey vardı chest.
Şu an şu an canım biraz az. Adam da var zaten.
Ha, iron olmuş.
Oha! Çüş! Abi çüş çüş!
Uuu kaç kaç kaç.
Kaç!
Iron kılıç bu.
Kaç, öldüm abi. Yok yok. Abi geliyor be. F N S. Geldi mi? F N S yaptım, tamam.
Gelmiyor gelmiyor. Bende vardı ya.
F N S'siz sikseler almam bunları.
İki tane.
Ben de hayatta almam ben bunları F N S'siz. İyi ki de var. F N S. Botumuz kalsın. Kaçmak için. Tamam. Envanterlerimi de çektim. Şey oldu. Şuradaki chest'e bakmak istiyorum. Oha.
Şimdi öbür adamlara bakalım.
Tamam.
Yiğit Kulca. Bu videocu biliyorsun.
İnşallah çıkar arkadaşlar. Videoyu deathmatch çekersem alacağım yedi kişi.
Aha ortada iki kişi var.
Arkadaşlar gelin başlayayım. Ee, ilk başta en sevdiğim renkten başlayayım. Arkadaşlar en sevdiğim renk benim. Bilen bilir, bilmem bilmez. Arkadaş, genelde arkadaşlarım bilir.
Aha ikili team var ya.
Ee, en sevdiğim renk mavi. İşte pardon, kırmızı. <laughs> Rengimi bilmiyorum. Kırmızıyı çok severim arkadaşlar, kırmızı rengini. Daha bir tane daha var. Ee, kırmızı, mavi, aynen mavi. Sonra şey severim. Neydi? <laughs> Şey severim. Ee, sonra yeşil severim.
Şey. <laughs>
Yeşil de çok severim. Ee, genelde işte gözlüksüzüm arkadaşlar. Gözlük takmıyorum. Ee, bir ara takıyordum ama şey gözlüğü değil, numarasız.
Ee, en sevdiğim yemek çiğ köfte, e, makarna, mantı, e, pizza, atıştırmalık ve de akşam yemek söyledim.
Aa, adam G G oluyor.
Bir de e, tarhana çorbasını severim arkadaşlar. Onun da çok gerçekten bayağı güzel tadı var.
Bir dakika. Ben mikrofon.
Öyle arkadaşlar. Tamam. Öyle arkadaşlar. Onları severim genelde. Tatları güzel olur yani. Güzel yemekler diye düşünüyorum.
Geldim.
Hoş geldin. Güzel yemekler diye düşünüyorum onlar.
Aha, ikili team var ama bak bu Yiğit Kulca var ya.
En sevdiğim arkadaşlarımdan bahsedeyim. En sevdiğim arkadaşlarım e, Ayberk, Literature Game'den, e, Can, Can, Can S G, sonra işte Altu, e, Altu'dan sonra e, başka sınıftan arkadaşlarım, e, sınıftaki bütün arkadaşlarımı seviyorum açıkçası. Yani Ayberk var, aynı sınıftayız. Sınıftaki bütün arkadaşlarımı falan seviyorum. Öyle arkadaşlar. Eee
Şu an rek reklam yapmak istiyorum ha şu an. P V P server.
Ee, böyle arkadaşlar, dediğim gibi benim hakkımda kısa, kısaca şeyler söyledim size. beş kişiye
Aha, G G. G G G G G G. Bak şimdi.
kim kim öldü?
Bir aha.
Aha! Lütfen bir adam daha ölsün.
İkili team var. Öbür adama bakacağım dur.
Lütfen bir ortada var mı ikili team?
Left. Adam ortaya bakıyor lan.
İkili team ortada mı?
Bir adamı izliyor adam. Hayır, iki team adam kesti. Bizim rota var ya. Adam onları izliyor. beş diamond diyor adam.
Orta o orta ne? Ben ortadayım. Ortaya adam gelmiyor değil mi?
Omg. Yiğit Kulca team'de.
Ortaya adam gelmiyor değil mi?
Yiğit Kulca team'de o Türk.
Geliyor mu?
Gelmiyor gelmiyor. Ama yakınlar.
Yiğit Kulca e,
Türk'üm.
Team Türk'üm videodayım. Mister Yucel. Tamam, gidelim şu bu tarafa doğru arkadaşlar. Okumuz da var. on, kaç ok var? on iki ok var. Tamam, güzel, süper, harika hatta. Daha demin videonun başına koyacağım bir tane hacker videosu var arkadaşlar. Onu da videonun başına koyacağım. Yani çok fena hacker.
Göreceksin ha.
Oç.
Adam hoplat hoplat öldürdü.
Aynen, oç orospu çocuğu. Böyleleri yüzünden. Ve C S G kılısı işte. Ne beklersin? Neyse arkadaşlar gidelim. Ee, Yiğit Kulca dedim kendime de, işte cevap dedim.
Adam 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 kaçıyor.
Ortada mı?
Ortaya geliyorlar.
Kaçayım o zaman ben ortadan fıyayım. Bir beş dakika mı on dakika mı adam.
Men diyor.
Zombie number ölmedi mi be?
Neyse arkadaşlar. Bir taraftan çıkayım da ortada adam var mı?
Ortada adam yok şu anlık.
Aa.
Crafting'e gidiyorum.
Şuradan. Sonra şuraya gideceğim, şelaledeki belki chest'te.
Aa abi hepsi Türk ya.
Ah buradaki tier iki'ydu valla. Aynen tier iki zaten ama ama <gasps> abi abi dört kalp.
Tamam kardeş çaktırma dedi. Onun ben de Türk'üm de.
Sen hangi, hangi odadasın?
Şey Yiğit'e de.
Ne?
Yiğit'e de ben de Türk'üm de.
Kime diyor?
Yiğit Kulca var ya.
O Türk, o Türk'üm yazıyor.
Türk'üm yazdı. Bak chat'i oku. Ben diyor. Aa işte bu Türk.
Hani abi ya nerede? Yazmıyor ya hiçbir şey.
Oğlum adından belli bak Yiğit Kulca diyor.
Biliyorum. Ee,
Oha benim pointim çoktu. Allah ben hap çektim yanlışlıkla. Dur tekrar geç.
neyse tamam, ortada adam var mı?
Bakıyorum hemen gireyim. Ortada adam yok şu anlık.
Tamam gideyim ben de bir ortaya. Uzun sürdü bayağı ya.
Bana makro diyen varsa burada. Şimdi.
Ortada adam yok.
Aha. Cici. Türkler ka aha.
Deathmatch.
Deathmatch.
Arkadaşlar bize çıktı, çok mutluyum. Hemen renderlayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum.
Çık çık bak şimdi. <laughs> Neydi ya?
Dur bakarım şimdi ya. Abi kılıcım kötü ama güzel de armorum var. Ee, kaybedersem deathmatch'te yine de ekleyeceğim. Tamam süper, çok mutluyum. Hadi orta adam gelmesin şu an.
Neyin eksik? Neyin eksik?
Hiçbir şeyim eksik değil şu an. Süperim. Oltam eksik. Aa, Ender Pearl adamsın.
Olta verilmiyor ki.
Atayım.
Kaç pointi kaldı lan?
Ender Pearl'ü Gapple yerine koyayım. Yok, Ender Pearl'ü şuraya koyayım. Hani.
Al. Ok da verdim.
Oo sağ ol. Tamam. Başka sponsor olma. Tek sponsoruma.
Kaç şey kaldı? <laughs> üç yüz on yedi kaldı. Point. Dur al, oraya gitme, oraya gitme, adam var.
Benim kaç pointer? Burada. Burada mı adam?
Sende gözükmüyor lan. Sende neden gözükmüyor?
Hadi bakalım. Deathmatch'te ee,
Onlar team yalnız ha.
Yiğit öldü mü?
Yiğit ölmedi. Yiğit oyunda.
Zombie number yok abi. Tek tek.
Ana! Yiğit çıkmış oyun. Bakalım hacker mı? Bu şey abi. Ee, Disguise. Türksen selamdı. <laughs> Acici. Yücel cici.
Oha, oha.
Spam yapıyor. Oha kaç tane var?
Abi bu ne?
Abi şey yapıyor bu. Adını unuttum.
Abi spam'e bak.
Penta. Penta mı yapıyor bu?
Ya.
Sanırım penta.
Ya bu ne?
Penta penta yapıyor.
Ya mal mısın? Hah.
Aha yaktım. Cici cici. Dal dal direkt dal. Aa kırıldı. Bir tane daha var.
Cici. Arkadaşlar bugün sizlerle ee, bir tane videoda beraberdik. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.